Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sacit. Yepyeni bir Battlefield bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde hekim sınıfıyla oynuyoruz. Bakalım en iyi iyileştirme, en iyi manga. Oo, şuraya bak oğlum, parti mi var? Ne yapıyorsunuz lan? Oo, oo parti var. Herkes birbirine, herkes birbirine. Çok güzel, çok güzel.
Hier mal Erste Hilfe.
Sevdim. Ne yaptınız oğlum?
We have taken objective Duff.
Ne yap? Evet, düdük çalalım.
Kommt schon, los!
Yok, bizimkiler çalmıyor düdük. Çalıyor mu?
Marsch, marsch!
Marş marş diyor.
Aufbruch, los!
Marş marş dedik. Güzel. Neyse. Bugün ee, şey silahından, nedir o? Medic sınıfının, hekim yani. Oha! Bir dur oğlum ya. Bir şey anlatıyor şurada. Medic sınıfından M bin dokuz yüz yedi, yani Fenerbahçe'nin kurulduğu tarihte e, üretilmiş olan bir silah. M bin dokuz yüz yedi tarayıcı ile oynayacağım. Oynamayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Bu silahı ben beğendim. Bu silah güzel silah. Ama haritadan haritaya da değişiyor şimdi. Bu böyle kapalı yerlerde, böyle uzak mesafe uzak olabilen yerlerde, yani geniş haritalarda pek işe yaramayabilir. Çünkü uzağa fazla iyi vurmuyor. Sekiyor biraz. Ama ve lakin bakacağız. Bakacağız. Bakacağız.
Brauchst Hilfe, greif zu, Mann!
Oğlum bir dakika, şurada benim mangadan adam var.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Ölmek yasak size.
Soll ich mir die Wunde mal ansehen?
Ben varım burada.
Failed
Ben ölebilirim. Siz ölemezsiniz. Ben kaldırırım. Siz ölemezsiniz.
We have lost objective Duff.
Evet. Francis Manu. Elistik Azoz. Azoz olma, gazoz ol. Aman Allah'ım, ne espri. Ağlamak istiyorum. Ya bu şerefsizler. Bak, küfür etmek istemiyorum ama Battlefield oynuyorlar. Ve sadece şeyin altında pompalıyla bekliyorlar, köprünün altında. Sonra sadece neden şerefsiz diyorsun? Ne yapıyorsun kardeş?
Hier ist eine Granate.
Oğlum görmüyorum kimseyi ya. Ne oluyor? Bir dakika. Konsantre olmam lazım. Konsantre. Yüksek konsantreyle oynamam lazım. Ateş altında ölecek bak.
Hier, erste Hilfe.
Otur sen. Evet sen otur, sen de gitme. Oğlum kaldıracağım, niye gidiyorsun ya?
We have taken objective Apples.
Ich flick dich zusammen.
Al kardeş.
Hier, Erste Hilfe für dich.
Ölenler var. Yukarıda ölenler var. Oğlum ne oldu lan buraya? Nerede bunlar? Şu bayrağa gidelim biz, B'ye gidelim.
Aufpassen, ein Speer!
Arkadan vurdum ama yapacak bir şey yok. Savaş bu. İçeriye giriyoruz. Lan! Oğlum düşman sandım ya.
We are losing
Braucht jemand Erste Hilfe?
Neyse önemli değil.
objective Apples.
Şurada adamlar var. Bunları kaldıralım. Gitmeyin. Gitmeyin. Oğlum nereye gidiyorsunuz, kaldıracağız ya.
We have lost objective Duff. We have lost objective Apples.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
We have taken objective Butter.
Oha yine mi öldü? Çüş. Kaldırır kaldırmaz yine mi öldün? Benim mangamdan adam dışarıda ölemez. Ben ölürüm, o ölemez. Direkt kaldırırım. Sonrası, sonrasına karışmam tabii ki. Sonrasına karışmam. Evet güzel. Bütün harfler bizde. A kalktık. Çok güzel bastırıyoruz. Çok güzel bastırıyoruz. Evet crunch. Lan!
We have taken objective Duff.
Ne oldu oğlum?
Für dich, Kamerad.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Erste Hilfe.
Burada ölüler var. Oo, oo, hepsi burada. Demek ki bir bomba atsaymışım. Bir bomba atsaymışım. Güzel şeyler olacakmış. Neyse. Neyse, evet. Medik'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum kimse mi kalmadı orada bizim mangadan ya? Yapma ya. Yapma ya. Ta nerede doğdum ya? Burada orman, orman olduğu için araç maraç.
Wir haben einen Flammenwerfer.
We are losing objective Charlie.
Kaç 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 kaç. Kaç! Yaktı şerefsiz ya. Adam kit almış. Yapacak bir şeyim yok orada. Neyse şurada bizim manga elemanlar gelmiş. Buraya hemen bir doğalım.
Neredesiniz lan?
M G, seid vorsichtig!
We have taken objective Apples.
Çok güzel. Çok güzel. İçeri bastırdık. Heyecan yaptım orada biraz ama olsun. Güzel güzel. Yanan adamı kaldıracağım. Lan! Oğlum kalkmadı. Ah be, gitti mi?
Das ist einer ihrer Speer!
Beni kaldırın. yedi bin beş yüz tane medic var. Kaldırın beni.
We are losing objective Apples.
Ha. Gitti. Oo, savaş. Kana kan, dişe diş.
Hat jemand Munition?
We have lost objective Apples.
Medic istiyorlar. Al. Oğlum verdik ya.
Erste Hilfe, nimm schon!
We have lost objective Edward.
Almanız biz. S T F. Ne demekse S T F.
We have taken objective Butter.
Zeshon. S T F Zeshon. Zeshon, Zeshon. Zeshon. C'yi alıyorlar yalnız. Bak bu aşağıda yine pompalıyla bekliyorsa çok pis söverim ha.
We have lost objective Charlie.
Da, ein Maschinengewehr!
Bir oturun sana. Oturun bir. Uuu. Uuu, en sevdiğim. Dur canım.
Versorgt deine Wunden! Ein Speer!
Hadi bir git.
Erste Hilfe, greif zu!
S F Krapsu. Geliyorlar. Geliyorlar. Aha adam öldü.
Das ist ein feindlicher Sanitäter!
Ya! Bu silahı beğendim. Bu silahı beğendim ama taarruzlara çok uygundur diyor. Otomatik tüfektir diyor. Nişansız atış.
We have taken objective Charlie.
Yok. Evet, tarayıcı. En iyi, en güzel tarayıcı bence.
Da! Feindlicher Sturmsoldat!
Kaç, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oha, yanıma gelmiş. Bu silahla bir akamadım nedense. Oyun bitecek. Ama silah genel anlamda çok hoşuma giden bir silah. Açılamadım. Oo, oğlum ya yavşaklara bak, yere yatmışlar. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
We have taken objective Duff.
Ben de gaz bombası hiç sevmiyorum. Ama ilk defa deneyeceğim. Hedef düştü diyor. Hadi bırak. Hah.
Erste Hilfe! Nimm schon! Ich krieg dich wieder hin! Hier, Erste Hilfe! Seht ihr ihn? Sturmsoldat! Ich sehe mir die Wunde an.
Ya!
We have lost objective Edward.
Neler oldu orada ben anlamadım ki.
Hier, Erste Hilfe!
A flame trooper kit is available near your location.
Mist! Feind! Feind!
Utanmıyor musunuz lan yerde yatmaya?
Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Dur geliyorum, dur geliyorum, gitme. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Halfway there, we have the upper hand.
Du bist verletzt. Ich kann dir helfen.
We have taken objective Charlie.
Gitme.
Ich helfe dir.
Ich bin verletzt, helf mir!
üç bin palet dedi ve palet olduk. Evet. Kafamıza yedik mermiyi. Çok güzel. C'de vahşet devam ediyor. C'de vahşet devam ediyor. Adam vuramıyoruz ama yine de takıma faydamız dokunuyor.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich! Feindliches Maschinengewehr!
Oha, alın şunu bir.
Ich sehe mir die Wunde mal an. Damit kommst du auf die Beine.
Oo, benim işim kaldırmak.
Erste Hilfe, nimm schon! Kann ich mir die Wunde mal ansehen? Lass mich deine Wunden versorgen!
Allah'ım neler oluyor? Lan! Bastım orada ya. Ya ben orada basmıştım ya. İğneyi basmıştım ya. Oo.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an. Hier, Mann, Erste Hilfe. Hier, Erste Hilfe!
Medi de bizi iyileştiriyor arkadaş.
We are losing objective Charlie.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Adamın kendisi medik.
Da! Feindliches Maschinengewehr! Für dich, Kamerad!
We have taken objective Edward.
Erste Hilfe!
Allahu Ekber!
We have lost objective.
Das ist ein Sturmsoldat!
Allahu Ekber! Ulan ne daldım ya. Ne daldım? Durun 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 durun. Gitmeyin.
Kann ich dich wieder zusammenflicken? Versorg deine Wunden!
We have lost objective Duff.
Lan iğneyi verdim. İğneyi bastım, adam ölmedi ya. Ulan o ne can saçma bir şeydi. Adamı aşırı dozdan gönderecektim. Ama an, görme şey yapmadı. Sonradan çaktı. İğneyle öldürecektim adamı ya. Tüh ya.
Erste Hilfe, nimm schon!
We have taken objective Butter.
Aha. Aha ölü adam. Ölme. Ölme lan.
Ich flick dich zusammen. Hier, Erste Hilfe! Hier, Erste Hilfe für dich! Ich helfe dir!
Evet. İğneyle bekleyeceğim bu sefer.
We have taken objective Duff.
Hadi. Allah'ım. Oğlum ölmeyin ya. Var ya, en iyi canlandırma skoru bende olmazsa karışmam. Arkadaşlar medic alıyorsanız eğer e, odaklanmanız gereken şey kill değil. Bunu unutmayın. Sizin yapmanız gereken şey kaldırmak. Yani adamları uyandırmak, canlandırmak, artık ne derseniz.
Erste Hilfe, greif zu! Kann mich mal jemand behandeln?
At lan. Adamı medic atamıyorum.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Lan gitme oğlum hemen ya.
Ich sehe mir die Wunde mal an.
Çıkalım mı buradan? Bir çıkalım buradan, A'ya doğru bir yardıralım. Yatakhaneye bak ne olmuş. Medic lazım dediler, geldik kardeş.
Hier, Mann, Erste Hilfe. Ich werfe eine Granate. Vorsicht jetzt! Ich sehe mir die Wunde an.
We have lost objective Duff.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Allah'ım nasıl ölürüm ya? Bir metresin oğlum, kaldır.
We have lost objective.
Aynen aynen aynen. Herkes birbirini kaldırsın.
Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Şurayı bir kapatalım. Bir sakinleyelim.
Nimm schon!
Al canım.
Hier, Erste Hilfe!
Bu haritalarda özellikle böyle tünel milan olan haritalarda medic oynarsanız puana puan demezsiniz yani.
We are losing objective Butter.
Hier, Erste Hilfe.
Çıkalım mı?
We have taken objective Duff.
Çıkıyoruz mu? Dur çekil de. Lan çekil.
Bist du verletzt?
We have lost objective Butter.
Allah'ım. Oğlum ne yaptım orada ya? Kaç kişi kaldırdım orada? Şuradan bir doğalım hemen. Evet, ilk altıya girdik, çok güzel. İlk altıncı sıradayız. Bitmeye daha da yükseliriz. Bayağı adam kaldırdım. Al kardeş.
Erste Hilfe, greif zu!
We have taken objective Apples.
Mediki kuralına göre oynayacağım.
Hier, Erste Hilfe.
Taarruzlar işini yapsın. Onlar yardırsın.
Braucht jemand Erste Hilfe?
Sen ne yapman gerekiyor?
An enemy armored train is on.
Adam kaldıracaksın lan oğlum, o ne lan?
We have lost objective Duff.
Çok pis atadım. Kaldırsana. Adam yok. Yedinci.
Sınıflar bu yüzden var arkadaşlar. Yani şimdi sen kalkıp da medikle
Du bist verletzt. Ich kann dir helfen.
otuz kırk kill almaya kalkışırsan, yani alırsan helal olsun ama yani o kadar kasmaya gerek yok.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
İşini yap yeter. İşini yap, işini yap. İşini yap yani. Bak burada adamlar ölmüş.
An enemy armored train has arrived.
Bak burada adamlar ölüyor. Biz kaldırmaya gidiyoruz. Allah'ım. İçeri girmişler ya. İçeri girmişler. Ona onuncu sıraya kadar düştüm resmen. A'yı da alıyorlar. Ben şu D'den C'ye yardırayım. Oralar çok karıştı. Rakibin treni de geldi zaten. Biz de yatalım hadi biz de yatalım.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Du bist verletzt. Ich sehe mir das an. Hier! Erste Hilfe für dich!
A flame trooper kit is available near your location.
Aşağıdaki var.
Lass mich deine Wunden versorgen!
We have lost objective Edward.
Çok güzel.
Erste Hilfe!
Şimdi kiti. Allah'ım yok, ölme ölme ölme. Hadi kaldırın beni ya. Geliyor. Adamsın.
Ich helfe dir!
Rakibi tokatladık ya. Rakibi tokatladık da
We have lost objective Butter.
biz iyi yerlerde bitirseydik oyunu. Bir de Battle Pack çaksaydı bize şöyle bir tane. En temizinden. En son revizyonundan. Allah'ım.
Taken objective Edward.
Oğlum tren varmış ya lan yanımda. Tren varmış yanımda ya.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çık ateş altından. Evet.
Ich krieg dich wieder hin!
Ya vallahi var ya. Kaldır beni hadi.
We are losing objective Charlie.
Kaldıramaz ya. Kaldıramaz ya.
Damit kommst du auf die Beine.
üç bin palet daha yanımızda.
We have lost objective Charlie.
Dur gitme, gitme oğlum gitme.
Hier, erste Hilfe.
elli bin tane medic var. Nereye gidiyorsun ya? Ulan o kadar adam kaldırdık ya. Hepiniz mi öldünüz yine ya? Evet, son anlar. Oyunun son anları.
Granate ist raus, hol zu!
We are winning.
Bist du verletzt?
Evet, kimse yok. Güzel güzel.
Munition, bin leer.
Temizledik. İndiriyoruz paçavralarını. Yalnız içeri sakat. İçeri sakat.
Versorg keine Wunden.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ich sehe mir die Wunde an. Ich brauche Munition! Hier ist Munition!
Hadi lan hadi. Oo, dürbünsüz. Aa! Sen de öbürünü öldür ya. Elektrik güzel. Öldür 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 abi. Evet, takım oyunu oldu. Yalnız bana çok pis sapladı. Güzel, ilk beşe girdik. Güzel güzel. beşte bitirelim. Medic şey alalım. Doğmadan zafer geldi. Evet, Medic'le oynadık. on beşe yirmi bir. Yani beşinci sıradayım. İyi puan yaptım. Bir de üstüne tabii ki şey bonusumuz var. on beş bin yirmi bin mi oldu? Nine bir yirmi beş vermiş. Nine. Almanım ya şu an. Alman ordusuyla oynadığım için nine.
Evet. Doğma. Evet. Canlandırıcı otuz altı kişi canlandırmışım arkadaşlar. otuz altı kişi. Ne demek ya? otuz altı kişi canlandırmak ne demek ya? Tabii ki highlights'la olmam lazım. Evet, doksan level'a doğru yola çıktık. seksen bire çok az kaldı. Çok güzel. otuz altı kişi canlandırmışım ya. Of diyorum. Of diyorum. Evet. Oynadığımız sınıfın hakkını vermeye devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ee, videoyu baştan sona buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni gelen videolardan, gelecek videolardan hemen haber-, haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.